bin dokuz yüz altmış bir Bursa doğumluyum. İnşaat mühendisi bir baba, ev kadını bir annenin iki kızından büyük olanıyım. Ee, ilk okulu Atatürk İlkokulu'nda okudum. Ee, Setbaşı Deresi boyunda büyümüş, e, çocukluğumu ve gençliğimi oralarda geçirmiş bir Bursalıyım. Ee, ortaokul ve liseyi de Bursa Anadolu Lisesi'nde okudum. yetmiş dokuz yılında oradan mezun oldum ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümüne girdim. seksen dört yılında da oradan mezun oldum. Ee, sonra da iş hayatına atıldım. seksen beş yılında eşim Satu Küçükkayalar'la evlendik. Ee, bir kızımız var. Mimar kendisi. Ben Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde okumak istedim. Orada yaptığım tercihlerin içinde inşaat mühendisliği de orta sıralardaydı. Yani en başta tercih ettiğim bir bölüm değildi ama gerçekten arzu ettiğim bir bölümdü. İnşaat mühendisliğini kazandıktan sonra, kazandığımı öğrendiğimde evet ya bu benim için en uygunuydu dedim. Babamın mesleğinden etkilendiğim düşünülebilir ama e, matematiği çok sevmem sebebiyle mühendislik tercihimdi e, özellikle. Ve Orta Doğu'da okumaktı. E, çok da memnunum inşaat mühendisliğini okumuş olmaktan. Belki şimdiki e, bilinçle hareket edebilseydim, mühendislikten ziyade temel bilimler ve matematik bölümünü tercih edebilirmişim. Ve orada bir akademisyenlik falan söz konusu olabilirmiş ama ben geldiğim noktadan çok memnunum. E, hayat bu konuda bana hep güzel şeyler sundu. Ben de iyi değerlendirdiğimi düşünüyorum.
Biz gerçekten hayat arkadaşı olduk birbirimize. Ee, okulda sınıf arkadaşı olarak başladı e, birlikteliğimiz. Daha sonra da e, özel sektörde mezun olduktan sonra, işte bir yıl sonra da evlendik. E, hep özel sektörde birbirimize gerçekten destek olduk. E, bir takım şirketlerde işte kurucu ortaklığımız oldu. E, bizim hayat anlayışımız eşitlik temeline dayalıdır. E, ve hep işlerimizi paylaştık. Birbirimize e, her türlü desteği verdik. E, hem iş gücü olarak hem manevi destek olarak. Yani e, aslında eş olarak aynı işi yapmak bazıları için çok zor gözükebilir. Çok zordur aslında. Ama biz bunu başardık ve e, ben e, bunun temelinde birbirimizi hayat arkadaşı olarak görmemizin yattığını düşünüyorum. Yani yeri geliyor, işin içinde çok çekişmelerimiz oluyor, çakıştığımız, karşı durduğumuz noktalar oluyor. Ama bunu işte bütünün içinde halledebiliyoruz. Hallettik de bugüne kadar. Hayata teşekkür ediyorum bu açıdan. Şükürlerimden en büyüğüdür. Beton prefabrikasyon sektörünün içindeyiz biz. Şirketimizin K Yapı olarak şirketimizin kuruluşunun bin dokuz yüz doksan beş yılıdır. Ancak ondan daha öncesinde doksan iki yılında da P B Prefabrike Beton firmasının kurucu ortaklarıydık. Daha sonra o firmayla bir sürü sebebi var. İşlerin yürütülmesi konusundaki fikir ayrılıkları, bakış açısı gibi sebeplerle o firmadan ayrıldık. Şu anda da zaten gayet iyi ilişkilerle sektörümüzde iki farklı firma olarak devam ediyoruz. Yani biz beton prefabrikasyona doksan iki yılında başladık. Ondan daha öncesinde de yani işte seksen dört seksen beşten itibaren de aile şirketlerimizle bildiğiniz klasik inşaat işleri yapıyorduk. Fakat prefabrikasyon bizim Üniversite yıllarından itibaren hayalimizdi. Ve normal inşaat işlerimizi yaparken ufak tefek denemelerle e, yaptığımız işlerin içine e, küçük prekast elemanlar e, soktuk hep. Yani bunlar böyle prototip denemeler diyelim. Küçük bahçe duvarları, basit istinat duvarları, merdiven konsol taşıyıcıları gibi bu tür e, denemelerimizi yaptık. İşte doksan iki yılından itibaren de prefabrikasyonda ciddi bir e, yatırıma girip e, diğer inşaat işleriyle uğraşan e, firmalarımızdan kendimizi soyutlayıp ayırdık ve tamamen prefabrikasyonun içine daldık. E, yani burada bir bir yerde söz etmiştim. Biz prefabrikasyonun neferi olarak çalıştık. Yani gerçek bir askeriydik yani. Hem e, tasarım aşamasında, hem üretim aşamasında, sistem geliştirmeler konusunda. E, neler yaptığımıza gelince, e, Türkiye prefabrikasyonunda, beton prefabrikasyonunda ayrıştığımız bir nokta var e, diğer firmalarla. Biz metrajı oynamayan bir firmayız. Tasarım odaklı çalışıyoruz. Tasarım odaklı e, üretim yapıyoruz. E, elbette ki yine e, herkesin yaptığı işleri de yapmak durumundayız. Sonuçta firmanızı ayakta tutacaksınız ve bu ticari bir kuruluş. E, ancak mesleki tatmin bizim için çok önemli. E, taşıyıcı prekast panel duvar üretimini Türkiye'de ilk başlatan firmayız. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında tanıştığımız bir sistem bu. Bunu dünyadaki gelişimine çok iyi ayak uydurduk ve hatta bununla ilgili Satu Bey'e Amerikalı bir dostumuz Pioneer demişti. Yani bu işin öncüsü anlamında. Satu da bu sıfatı layıkıyla taşıyor. Gerçekten tasarım gücü çok yüksek bir mühendistir kendisi. Bu taşıyıcı prekast panel duvar sistemleriyle Prefabrik Birliği'nin, Türkiye Prefabrik Birliği'nin iki bin on altı iki bin on sekiz yıllarına dair e, verdiği yapıt ödülünü de firmamız K Yapı olarak e, bize verdiler, layık gördüler. Bu arada e, Türkiye Prefabrik Birliği'ne firmamız üyedir. Ben de e, Son dönemde şu anda yönetim kurulu üyesiyim. Bir yandan da orayla da çalışıyoruz. Orada da yoğun işlerimiz var. Beton prefabrikasyonun Türkiye'de yaygınlaşması, doğru uygulanması, kontrollü uygulanması ve e, beton prefabrikasyonun inşaat sektöründeki payının da e, daha büyümesi ve gelişmesi için ciddi çalışmalar yapıyoruz birlik bünyesinde. Şimdi bizim taşıdığımız, ürettiğimiz elemanlar, taşıdığımız elemanlar çok ağır. Yani bu işin ekonomisi gereği işte yüz kilometre şu andaki mazot ve akaryakıt bedelleriyle de karşılaştırıldığında zaten mümkünse döktüğün yerde yapmak lazım ama yüz kilometre yarıçapında bir alanda size bu uygun gelir, ekonomik olur. Daha uzağa taşımanız bir şekilde doğru değildir. Yani mühendislik anlayışı gereği de. Çünkü mühendisliğin temelinde ekonomik üretim de vardır. O sebeple daha çok Güney Marmara bölgesinde iş yapıyoruz. Bursa'nın da bir sanayi kenti olması sebebiyle endüstriyel yapılardaki talebi ciddi anlamda büyük. Bursa'da da şu anda dört firma var. Daha önce daha fazlaydı. Bütün Türkiye'de şu anda beton prefabrikasyon çok talep görüyor. Çünkü ciddi bir yatırım hamlesi var endüstriyel yapılara yönelik. Yani biz de bu talepleri karşılamaya çalışıyoruz bütün firmalar olarak. Tabii ki iş hayatında, ticari hayatta zorlukla karşılaşılmaması mümkün değil. Yani dayanışma içinde bunları atlattık, bunların üstesinden geldik diye cevap verebilirim. Daha önce de bahsettiğim işte hayat arkadaşlığının e, iş hayatımıza da yansıması sonucunda bunların üstesinden geldik. E, Çok dikkatli e, hareket ederiz. Çok risklere girmeyiz. E, Elbette ki ticari riskler söz konusudur. Bunları e, üstlenmezseniz, bunları göze almazsanız ticaret de yapamazsınız. E, Fakat e, Gerçekten taş taş üstüne koyarak gelinen bir e, noktadayız şu anda. E, çok çalıştık gerçekten. Hani gece hala daha çalışıyoruz. E, hani bizim tatilimiz, e, orada da bulunduğumuz ortamın, yaşadığımız anın hakkını veriyoruz ama e, bir yarınız hep buradaki iş sorumluluğunuzu hep düşünür, hep taşır. Ee, yine bir dostumuzun bir sözü vardı, Amerikalı, bu bu süreçte tanıştığımız, çok da değer verdiğim bir büyüğümüzdür. Onun mottosu "Work with pleasure." Gerçekten bu bize de uyuyor. <laughs> Eşim de ben de çalışmayı da keyif haline getirmek, keyifle çalışırken de, keyfi yaşarken de çalışmayı da bir kenara itmemek. Bir şekilde bu bizim hayat görüşümüz oldu. Nasıl üstesinden, yani karşılaştığımız zorluklar tabii Türkiye'de ortak hareket etme konusu biraz zor. Bu tür sıkıntılar yaşanıyor. Herkesin başına gelebiliyor. Bunlar aşılıyor ama hiç önemli değil. Yani ısrarcı olduktan sonra en önemlisi de bilgi birikiminizi doğru e, oturttuysanız, doğru bilgilerle donanımlandıysanız o bilgi birikimiyle siz zaten hep bir yerlere taşınırsınız, yükselirsiniz, ilerlersiniz. E, Bilgi gerçekten çok değerlidir. En temel hazinedir. Şu anda şu anda e, yüksek lisansta e, etkimiz şöyle olmuştur. Biz ona şu mesleği seç, şöyle ol falan gibi hiçbir şekilde yönlendirme yapmadık. Benim ailem de bana yapmamıştı. Biraz önce anlattığım gibi. Yani bazen hayatın o size sunduğu tesadüflerin içinde yolunuzu buluyorsunuz. Ama kızımın e, mutlaka bizim onun küçüklüğünde e, evimizde yaşadığımız e, o çalışma ortamından etkilendiğini düşünüyorum. Şöyle düşünün, yani e, küçük bir çocuk belki daha okuma yazmayı öğrenmeden önce işte böyle teknik dergiler görüyor önünde. E, biz mimariyle de çok barışık olan bir firmayız. Yan, yanımızda her zaman mimarlar çalışmıştır. Mimarlığı, mimarlık dergilerimiz hep e, takip ettiğimiz e, yayınlardandır. E, konuşulur. E, geziye gidiyorsunuz, tatile gidiyorsunuz, gözünüz sürekli taşı, ha burada taşıyıcı sistem şöyleymiş, yok burada bu cephe kaplaması yapılmış gibi e, çocuğun bir altyapısı oluşuyor ister istemez. E, belki de bizim mesleğimizle barışık bir hayat kurmuş olmamız da onu etkilemiştir. E, etkilenmediğini düşünmüyorum. Ama her, bizim herhangi bir yönlendirmemiz olmadı. O da yalnızca mimarlık seçmek istediğini söyledi. Saygı duyuyoruz. Yolu açık olsun. Kadın olmak tabii ki erkek egemen bir sektör. Ee, bu mesleği tercih edenlerin yüzde yirmi beşi kadar kadın. Ee, bu son zamanlarda biraz daha yükseldi ama e, önceki yıllarda, evet benim de okuduğum dönemlerde e, kadın inşaat mühendisi çok azdı. E, yani mesleği sevmek birinci sebep. E, ısrarcı olmak, yılmamak, sabretmek. E, ama bu yalnız inşaat mühendisliği için değil, bütün mesleklerde başarının altında yatan e, temel unsurlar. E, ama inşaat sektöründe şu bir gerçek ki kadının çalışma alanları biraz e, kısıtlı, daraltılıyor maalesef erkek egemenler tarafından. <laughs> Yani ben şimdi İnşaat Mühendisleri Odası e, yönetimine girdikten sonra işte e, başkanlıkta söz konusu şu anda, e, karşımda böyle gözleri dolu dolu e, iş görüşmesine gidip ama biz şantiyeye, ismi de şey, kadın erkek karışık bir isim. Yani e, kadın olduğunu da çok anlamamışlar onun. Ve ama biz erkek bekliyorduk demişler ilk daha görüşmeye gittiği anda. Yani bunlar tabii çok acı veriyor insana. Bunların yaşanmaması lazım. Ama bu da tabii yine bizim genel toplumsal kültürümüzle ilgili bir konu. Ben hem mesleğimde hem de yani iş hayatımda hem de diğer sosyal hayatımda da çok fazla kadınlığımı ön plana çıkarma taraftarı olmadım hiçbir zaman. Eşitlikten yanayım. Sonuçta işte varoluş ya da yaratılış bizi eşit konumlandırmış erkek ve kadını ve birbirini tamamlayan iki unsuruz. Ee, ama kadın olarak e, bizim sektörümüzde biraz sıkıntılar var çünkü çalışma alanları kısıtlanıyor. Ben de kadın meslektaşlarıma, özellikle genç arkadaşlarıma sabredin ve ısrarcı olun. Evet, biraz daha fazla çalışın. Ee, ama sizi benimsediklerinde, kabul ettiklerinde her şey daha farklı olacaktır. Bunu bilin diyorum. Gerçekten de kadının girdiği ortamlarda, hele ki biz o kadar e, cahil bir kesimle e, çalışmak zorundayız ki şantiyelerde özellikle. Ama kadının geldiğini gördükleri anda çeki düzen veriyorlar her türlü hareketlerine. Hem kendi vücut dillerine, e, ağzındaki dile, <laughs> e, kılığına, kıyafetine. Eminim o eve gittiğinde karısına ve kız çocuklarına da yansıyordur. Böyle de bir misyon edindiğimizi de ayrıca düşünüyorum. Girişimcilik. Şu anda herkes özel sektörde girişim, girişimci olmanın peşinde ama e, bilgi birikiminiz olmadan e, bunu buna kalkışmak çok doğru değil. Çok hayaller suya düşer. Elbette ki bir takım hayalleriniz olacak. Ama mutluluğun temelinde ulaşılabilir hayaller kuruyorsanız mutluluk size yakındır. Ee, ulaşılamayacak hayaller e, maalesef çok mutsuz eder ve hayal kırıklıkları yaşanmamasını dilerim. Ee, ama bunun için de en temel tutunacak dal bilgidir. Ee, hiçbir şey bilmeden, bildiğini sanarak. Bu tabii bilgiyi de bir şekilde sınamak da lazım. Yani bilginizin sınanmasına da fırsat tanımalısınız ya da o fırsatları yaratmalısınız girişimci olmadan önce. Yani herkes girişimci olacak diye bir e, kayıt yok. E, tabii ki bağımsız çalışmak, bir takım riskleri almak, onun getirdiği, e, sonunda getireceği mutluluğu hayal etmek çok güzel. E, fakat çok dikkatli olunması lazım. Girişimcilik aynı zamanda risk yönetimidir. Bu konuda da e, iyi, donanımlı e, hareket etmek gerekiyor.
Evet, inşaat mühendisliğinde, Mühendisleri Odası'nda Bursa'da ilk kadın başkanım. Türkiye'de de altı tane şu anda inşaat mühendisleri şube başkanı var. Sayımızın da sektör içinde az olması sebebiyle bu doğal bir şey. Yani illa da eşit başa baş konuma gelmesi zor. Böyle bir iddiada bulunmak da çok doğru değil. S T K'lar elbette ki toplumun gelişmesi, yücelmesi için çok gerekli kurumlar. yüzde yüz desteklenmesi gerekir. S T K'larda kadın, evet orada kadın daha ağırlıklı çalışıyor. Belki de işte o üretkenliğinin verdiği o özveri çabası onları S T K'larda daha etkin çalışmaya itiyor. Çok güzel işler yapılıyor S T K bünyesinde. Destekliyoruz tabii ki. Bir de işte daha önce iş hayatımla ilgili söylediğim konu, yani kadının girdiği yerde başka bir çeşit çeşit disiplin oluyor. Hep konuşuyoruz, kadın biraz daha ayrıntılı düşünür, detaylara takılır falan diye. Ama bu da güzel sonuçlar doğuran bir meziyet bence. Elbette ki yalnızca kadınla yürümez bu işler. Yine de toplumun içinde yüzde elli varlığımız olduğuna göre erkeklerle beraber götürülmesi gerekir. Ama kadınların daha etkin olmasını da doğru buluyor. Emekli olmayacağım ki ben. <laughs> Ama daha çok gezmek, yani yaşım aldıkça gezmeyi de seviyoruz biz aile olarak da. Daha fazla yer görmek, daha çok gezmek hayalim var. Yani öyle bir kasabaya gideyim, yok şurada evim olsun değil. Yani öyle bir hayalim yok. Denizi seven insanlarız. Deniz insanıyız daha doğrusu. Hani bir teknede yaşayayım hayalim de yok. Onu da açıkça söyleyeyim. Belli yerlere gidecektir bu. <laughs> Ama e, gerçekten emekli olmayı düşünmüyorum. Belki e, şey Daha bir az çalışarak zamanımın çoğunu daha fazla gezerek harcamayı planlıyorum. Bakın çok çok özendiğim iki şey var, şimdi isimlerini hatırlamıyorum. Miriam Makeba, bu Afrika'nın sesi bir kadın. Bir on yıl kadar önce Paris'te seksen iki yaşında, hatırladığım bu bilgiyi teyit etmek lazım ama sahnede şarkı söylerken öldü. Yani çok etkilenmiştim. Bir de altmış iki yılında sanırım bizim klarnet virtüözümüz var. Şükrü Tunar galiba ismi. O da Zeki Müren'in arkasında klarnet üflerken kalp krizi geçirip ölüyor. Mesela bunlardan ben etkilenmişimdir. İnşallah ben de öyle. <laughs> Yani emekli olmayı düşünmüyorum. Teşekkür ediyorum. Ee, bizlerin sesi oluyorsunuz. Ee, eksik olmayınız. Ee, herkese mutluluk, sağlık diliyorum. Ee, üretken olsunlar. Ee, özellikle kadın meslektaşlarıma belki bir mesajım olacaktır. Ee, mesleğe küsmesinler. Mühendislik üretkenlik demektir. Akıl demektir. Vicdan demektir. Ee, bu üçlü destekten ayrılmasınlar. Hepsine sağlıklar, mutluluklar diliyorum.